Merhabalar, Blu Denizcilik'ten Barış ismim. Bugün Orion sekiz teslimatına gidiyoruz Ayvalık'a.
I don't cop things for resale, don't do iCloud, don't do email. Feds wanna top up, man, and wild, man, like Chubbs the detail. Back when Ricky was doing up Teasdale, I was doing dinner with Teasy. I didn't trust no one, swore got limey cause got too greasy. Nico never moved Nike, sweatsuit Nike, sweatsuit D G. If man get beaky, ring ring, call up G G, do 'em up.
Kendimizi evimizde hissettiğimiz bir yer gene Ayvalık. Botumuzla alakalı Erkan Bey'in bir yorumu olur mu acaba?
Benim bir yorumum var. Acaba yakıt fişini müşteriye nasıl göstereceğiz?
Evet.
on sekiz bin lira yakıt aldı. <laughs> üç yüz elli litre.
Karşılama.
Evet, müşteriye fişini vereceğiz. Ee, umarım pişman olmayacak bot aldığına.
Umuyoruz. Umuyoruz.
<laughs> Barış'ın da dediği gibi e, bugün teslimatını yapıyoruz Orion sekizin. E, ilk plan Çanakkale'ydi. Sonra Ayvalık olarak değiştirdik. E, Ayvalık'a suya indireceğiz. Şimdi yakıtımızı fullledik. Yaklaşık bir bir buçuk saat sonra da tahmin ediyoruz denizde olacağız. E, üç yüz elli Mercury'nin V on'unu kullandık Barış.
Evet.
Sen daha önce kullanmış mıydın? Bod- Bodrum'a da götürmüştük beraber.
Kullanmıştım. Bodrum'da teslim ettiğimiz, evet, botumuzda vardı.
E, üç yüz elli beygir V on'un gücünü şimdi denizde bir top speed, tam ne hız yapıyor hepsine bakalım.
Çok keyifliydi. Hava da güzel bugün.
Şansımıza hava da güzel.
Aynen öyle. Keyifli bir seyir olacağını düşünüyorum.
E, tüm e, denizde de videolar çekeriz zaten. E, botumuzu müşterimize de anlatırız. Ne hız yaptı, hangi devirlerde gitti onları da e, not alırız. Videomuzda paylaşırız. üç yüz elli beygir çünkü bu bota takılan maksimum motor ve en iyi performans veren güç ki Mercury'nin V onu da e, piyasadaki en güçlü motorlardan bir tanesi.
Motordan bir tanesi.
Gidelim mi?
Gidelim. Hadi gidelim.
Gidiyoruz Deniz.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know.
Burası bizim çapa dolabımız.
Hı hı.
Ha, öncelikle şu koç boynuz. Bunlar teleskopik.
Tamam.
Ya bunları yıkayıp kurulamak lazım. İçine tuzumuz dolmasın diye.
Tamam, okey.
Geldik, burası çapa dolabımız.
Hı hı.
Burada Ultra marka beş kilo çapamız var.
Tamam.
Ultra dünyanın en iyi çapası, en iyi tutan çapası.
Okey.
Burada ırgat bölümümüz.
Hı hı.
Burada elli litre komple zincirim var. Krom.
Tamam.
üç yüz on altı krom.
Tahmini kaç metre?
elli.
Tam elli metre mi?
Net elli.
Metre. Tamam.
Net elli. Bu e, manuel bir şey oldu. Manuel çevirmek için bunu.
Tamam. Bunun sağlamlığı iyidir değil mi? Yani koç boyunda sıkıntı olursa buradan bağlayabilirim.
Vallahi bağla taş. Burası çünkü komple ahşap, polyester değil. Kolay kolay kopmaz.
Tamam. Tamam, okey.
E, burada bir manuel kumandan var.
Tamam.
E, şöyle ırgatın düğmesini oradan Deniz'im sen açabilecek misin?
Bitti abi.
Tamam, okey.
Ya bence bunu buraya değil de yani böyle zincire falan takın. Uçmasın gitmesin. Bunun olayı o.
Orası daha güvenli değil mi?
Ya olur. Ya çocuklar bizim öyle aslında şu an gerdirme açısından daha iyi.
Tamam, daha gergin dursun.
Aynen. Burada zincirin falan üç yüz on altı L. Yani şu an kullanılan en iyi. Boşluğunu da aldık.
Tamam.
Burada başka hiçbir şeyin yok senin.
Okey.
Çapan, zincirin burada.
Tamam.
Kapattın.
Bitirdik.
Buranın işi bu kadar. Burası bizim malzeme koyduğumuz bir dolap.
Hı hı.
Evet. Biz çekiyoruz abi, atarız. Burada bütün malzemelerin, hatta ben şimdi çıkardım burada güneşlenme minderin, masan, hepsi burada.
Hı hı.
Bunları kullanmadığın zamanlarda buraya koyuyorsun.
Okey.
Geniş de bir alan. Burada bir biz bir havlu koyduk. Bir şapka koyduk.
Hı hı. Tamam.
İşte bir tamir takımı var. Acil bir şey oldu. Atıyorum delindi, kayaya vurdunuz. Acil tamir kitleri var.
Tamam.
Bunu şimdi ben sana nasıl yapacağını söylesem haliyle unutursun. Böyle bir durumda beni arayacaksınız.
Mecbur arayacağız.
Ben size güzelce tarif edeceğim.
Tamam. Garmin'in belgeleri bunun içinde.
Garmin'in evet genel parçaları vesaire onun içinde.
Okey.
Cihaz zaten dokunmatik, onu da konsolda göstereceğim. Bu bir tane ayak pompan.
Tamam.
Çok istiyorsan sen bir tane de elektrikli alabilirsin.
Tamam.
Ayak pompası.
Elektriği bağlamak için burada herhangi bir yer var mı?
Buralarda yer yok. O çakma şey, şurada U S B var, oradan alabilirsin elektriği.
Yok. Tamam.
Sonra bu da minderimiz orada.
Çıtlarla direkt.
Evet abi. Şu çıt çıtları şöyle önce tek tek güzelce takıyorsun.
Hı hı.
Bir tık zordur buna. Çok çıkarmazsın zaten bir daha taktıktan sonra. Biz şu an ilk fabrikadan geldi diye tak.
Sonuçta minder varken de açabiliyoruz bunu.
Tabii açabileceksin.
Rüzgardan minder kalkmasın önde bir şey var mı bağlantı?
Şöyle şurada da çıt çıtları var.
Yok. Şimdi
Sadece bu kapağın kilidini kapatmak için şu ön çıt çıtları açacaksın. Onun dışında kapağın böyle aktif.
kilitledim demin kapakları.
Onun dışında başka yok.
Kilitlemeyelim.
Kitle kitle sorun yok.
Tamam.
Göstermek için sadece. Burası hem malzeme hem e, üzerimizi değiştirmelik hem de tuvaletimiz.
Tamam, süper.
Burası bizim bütün motor tesisatımızın vesaire geçtiği alan. Çok sizlik bir yer değil aslında ama hani acil durumda ne olur? Erkan'ım ırgatım çalışmıyor dersin. Sana derim ki abi şu sigortaya bak. Bu sigorta böyle atmış olabiliyor.
Okey.
Buna bak derim ya da
Sigorta yedeğimiz var mı?
bu, bu yediği olan bir malzeme değil. Bu atarsa otomatik sigorta kaldırabiliyorsun böyle.
Okey. Tamam.
Ya da atıyorum derim ki abi ya ırgatın çalışmıyorsa şu sana telefonda tarif ederim. Bunlar bazen dalgada oynayabiliyor. Bunlara bak derim. Ya bu senin basit müdahale edeceğin yerler. Onun dışında genel olarak bizim müdahale edeceğimiz alanlar.
Tamam, okey.
Tuvaletimiz elektrikli tuvalet. Erman abi iyi bilir. Çok hani kullanmamak lazım.
Hı hı.
Oradan bu şu an çalışmayacak. Yukarıda düğmeden yeri var.
Tamam.
İşte bunları açtığın zaman
Hı hı.
hidrofor açık olduğunda da çekiyor.
Tamam. Bir tane depomuz var.
Atıyorsun, arkada var. Arkada pis su tankı var. Arkaya geçtiğimde onu da göstereceğim sana.
Tamam. Tamam.
Yani acil müdahaleler için, lavaboya falan ulaşmak için olur ya, bunlar zamanla esner, su kaçırır, bilmem ne olur.
İlla ki.
Ya bunların hepsini ben yapacağım da yine de hani sizin de bilginiz olsun.
Hı hı. Okey.
Burayı yıkayabilirsiniz komple. Burada bir gideriniz var abi.
Tamam. O da yine aynı tanka mı gidiyor, denize mi gidiyor?
Bu şeye gidiyor, arka sintine gidiyor.
Arkasına gidiyor.
Burası da başka hiçbir şeyin yok abi. Burası bizim hard top'ımız abi. Hani bütün güneşlenme. Şimdi burada bir kanalımız var. Arka tenteyi de buraya takacağım.
Tamam.
Burası da pilot koltuğumuz.
Hı hı.
Motorun elektrikli hidrolik. Elektrikli hidrolikle böyle dümen ayarlama falan da var. Bayağı güzel, keyiflidir. Hatta motor yat gibi şöyle kullanmak keyiflidir.
Hı hı.
Elektrikli hidrolik hiçbir zaman kontağa bağlıdır. Kontağı açmazsan taş gibi olur. Kontağı açarsan e, yumuşar. Şu run tuşu hep yukarıda olacak.
Hı hı.
Hatta normali şudur.
Onu bileğimize takalım.
Evet abi, yani bunu böyle tak. Takıp öyle yola çıkmak her zaman en güzelidir.
Güvenlisi. Elektrik kessin, motor dursun diye.
Evet, düştün, ters dalgaya geldim. Biz bugün güzel havada geldik ama kötü havada gelsek bu yaşanma, yani gö- bu Gömeç'te oldu dalış merkezinde bu sene. Adam düştü kaptan. Bot dönmeye devam etti. Bir saatte çıkabilir üstüne. Yani sen düşersin, sana vurur o motor.
Yani üstünden geçebilir.
Bayıltır vesaire. Bu bileğinde olsa abi, sen düştün ya bak.
Pervane gelebilir. Aynen.
Motorun sustu. Bu bu arada motor, hani bizde şöyle bir şey vardı. Motoru ilk geldin, trimini indirdin. Motorun niye çalışmaz? İki tane konu. Birincisi bu run pozisyonunda değilse motorun çalışmaz.
Okey.
İkincisi bak N'de burada ışıklarla N R diye gösteriyor.
Tamam, boştayız.
N'de olmazsa yine çalışmaz. Boşta çalışır.
Aynı araba gibi yani. Tamam.
Aynı araba mantığı aslında.
Okey.
Taktık emniyet çatalımızı. Bu hep burada olsun.
Tamam.
Tak bileğine git. En baştan açayım.
Hı hı.
Kontağımız açık.
Tamam.
Bu size check ediyor. Bir sorun olduğunda çalışmaz. Şu an bütün sistemi check etti. Makinen çalışıyor.
Tamam.
on silindir bir makine. <laughs> Acayip sağlam bir makinedir. Güçlü bir makinedir.
A C'si?
Bu şey e, off, bu check etme pozisyonu.
Ha, çek. Tamam. Okey. Tamam.
O burada on veriyor. Ondan sonra da bastığında start.
Tamam. Tamam. Tamam.
Start'ta basılı tutmana gerek yok. Bıraktığın anda kendi çalışıyor. Mesela şöyle.
Tamam.
Şu an check etti bak.
Hı hı. Tamam.
Basmana, basılı tutmana gerek yok.
Marş gibi vurmuyorsun. Tamam.
Aynen öyle.
Tamam.
Ee, bu trim tuşumuz. Aşağı yukarı.
Tamam.
Ondan sonra şöyle de bir şey var. Mesela kapattım.
Hı hı.
Onu aldım.
Hı hı.
Şuradan da çalıştırabiliyorsun bak.
Hı. Ek, ek start stop var.
Evet, burada da start stop'um var.
Tamam.
Yine kapatmak için.
Tamam.
Ama anahtarın on pozisyonunda olacak.
Tamam.
on pozisyonunda olursa
Okey. Onda tamam.
bu güzel bir şey. Elin alıştığında kullanırsın.
Aynen güzel. Boş hariç motor yukarı kalkmıyordur. Otomatik kilidi vardır onun herhalde.
Şöyle kalkar trimde.
Hı hı. Ha, kalkıyor mu?
Aynen çalışmaz. Mesela şöyle.
Tamam, çalışmaz ama değil mi? Ha, onu soruyorum.
Evet, asla çalışmaz. Bak şöyle. Mesela aldık. Çek etti.
Okey.
Şu an boşta değilmiş zaten, dur. Throttle diye bir boşta çalıştırma modu var.
Hı hı. Evet şimdi tam tam oturacak.
Heh, aynen. Dişliler bazen oturmuyor.
Tamam.
Mesela ben şöyle bir şey yaparım müşterilere. Boşta dersin. Erkancığım boşta ama çalışmıyor.
Hı hı.
Abi dedim belki dişli oturmamıştır. Şöyle yap. Şurada bir mandal var. Burada vites atma mandalı bu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle çalıştırırken hani boşa alırken boşta yaşın.
Tam bir otursun.
Şöyle eline salla.
Hı hı.
Boşu tam bulmamış olabiliyor. Böyle buluyor.
Tamam.
Bazen o e, az önce yaşadığım gibi dişliler tam üst üste denk gelmeyince olabiliyor.
İlla ot, ot, oturmayabiliyor. Tamam.
Remote kısmın böyle. Bu elektronik bir remote. Vitese verdikten sonra verdiğin her hareket sana tepki olarak dönüyor.
Hı hı. Okey.
Bu dijital bir ekran. Ben bunu sana şu an sana ne kadar anlatsam kurcalamanız lazım.
Tamam.
Ana ekranda şunları göreceksiniz. Bir açılsın. Yani yakıtınızı, e, devrinizi mesela bunların hepsini buradan görüyorsunuz.
Hı hı.
Hızınızı da buradan görüyorsunuz. Hızı buradan görmek daha iyi. Büyük ekranda görüyorsun hiç olmazsa.
Hı hı.
Derinliğini de bu arada bundan görüyorsun. Bunda dahili e, şey bölge haritası var. Bu bölgenin haritası var.
Tamam.
Bütün kaya, maya hepsini size gösteriyor.
Markaları biz yapacağız. Şu su, su alarmını bir değiştirsek.
Evet abi, burada hani konum yaz. Onu kaldırmak lazım ayarlardan aynen. O şu an iki metrede diye ötüp duruyor yani.
Evet. Bu güzel bir şey ama yani. Özellikle bizim girişlerde şeylerde tabii ilk zamanlar zorlanacak.
Ya beş metrede yapmak iyi oluyor da tabii buralarda ne kadar kaç metre ihtiyaç onu
Bizim tam tekne e, alt hizamız kaçtı? Yani mesela ben bir metre suya girebilir miyim bunun?
bir metreye girersin. Biz şu an bir metreden attık yanılmıyorsam ama trim işte o zaman trimini ayarlaman lazım.
Hı hı. Tamam, trim hariç yani hiç dış salması.
Evet. Bu trim aşağıda da bu ara, ha, tekne bir metrede her türlü yüzer.
Tamam.
Her türlü yüzer. Onunla ilgili e, merakın olmasın.
Tamam.
Motorun da aslında bir metrede her türlü yüzer.
Hı hı.
Ama hani biz böyle korkarız ya, kuyruk vurma korkusu.
Hı hı.
Trimini biraz yukarıda tut.
Trimin kalmış. Tamam. Okey.
Bu burada son hızını genel ortalama veriyor. Yakıtını veriyor. Biz üç yüz elli ile yola çıkmışız. üç yüz otuz dörtte ama tam böyle ağız ağzına üç yüz elli olmamıştı zaten.
Tamam.
Ondan burada anlık yakıt tüketiminiz, işte ortalama biz buraya gelirken yani herhalde on beş yirmi dakikadan fazla kullanmadık.
Hı hı.
Ortalama yakıt, e, ortalama hızımız, maksimum hızımız hepsini burada görüyor.
Tamam.
Devrini burada görüyorsun.
Hı hı.
Çok yakmamışız onunla. Bayağı da kullandık aslında.
Yok yok çok değil abi ya. Yani biz bir iki kere full gazladık. Onun dışında normal geldik yani.
Tabii.
Hız sabitleyicisi var. Troll kontrol var.
Hepsi var abi. Anlık yakıt, hız sabitleyici, troll modu, hani balık modu düşük devirde vesaire onların hepsi var.
Hı. Tamam. Süper. Tamam.
İşte spor egzozu var.
Okey.
Sadece burada hızı hani küçük olduğu için ben buraya büyük aldım. Buradan geniş ekranda daha rahat görüyorsun.
Tamam.
Yani buraları biraz kurcalarsan hız sabitleyicinin bile hepsi var bu makinede.
Hı hı. Evet, aynen.
Ee, şey güzel bir makinedir, keyifli bir makinedir.
Tamam.
Motor zaman saatini falan hep buralardan kurcalaya kurcalaya bulacaksınız abi.
Tamam. Motor bakımını ne zaman yapacağız?
Ee, şu ilk bakım yirmi saat.
yirmi saat.
Bu yani e, fuzuli gibi olan ilk bakım hani çok çabuk gelen bir bakım.
Hı hı.
Ama ondan sonra yüz saat, iki yüz saat, üç yüz saat ya da birinci sene, ikinci sene. Ben tahmin ediyorum Ekim Kasım gibi Emre Ertan abi alo diyecek. Ben bu botu alıp götüreceğim. Bende kalacak bu bot.
Evet. Hı hı.
Ben her sene Şubat, Mart, Nisan ayında bakımını yapıp getireceğim size.
Tamam. Ama biz ilk yirmi saatte sana arayacağız, geleceksin.
Ama bu sene yıl ilk yirmi saat yıl içinde denk gelir.
Tamam, biz yirmi saat yakında doldursun.
Evet, o bir kere olur.
Sen, sen, sen sana mı gelecek yani?
Ben geleceğim. Benim ekibimle beraber kendi servisimle geleceğim.
Gelecek. Ha, gelecek. Tamam.
İlk bakımı burada yaparız. Bundan sonraki bakımlarını artık bende yapılır.
Tamam.
Kışın ben onu ayarlarım. Nisan'a, Mart'a denk getiririm. Bir daha bir daha buraya onun için gelinmez yani.
Tamam.
yirmi saat bakımını, yirmi saat bakımda da istediğiniz gibi kullanın.
Rodaj yapmıyoruz. Herhangi bir rodajımız var mı?
Sadece uzun bir yola gidersen sürekli aynı devirde kullanma makineni.
Hı hı.
Yani rodajdaki tek istediğimiz o devir değiştirmek.
Devir değiştirelim. Tamam.
Makine her devre uyum sağlasın.
Okey.
Onun dışında dilediğin gibi kullan abi.
Tamam.
Burası panelimiz aynen.
Devam edelim. Lütfen.
Bu all round right dediğimiz şu tepede bizim e, bir lambamız var.
Tamam.
Bu lambayı niye kullanıyorsun? İşte e, çapa attın kış e, denize.
Hı hı. Gece tepe lambamız. Tamam.
Evet abi, gece atıyorsun.
Normal teknelerdeki gibi.
Diyorsun ki diğer teknelere ben çapa attım kardeşim. Bana dikkat edin, ben sabit duruyorum. Ona göre sağımdan solumdan bir yerlerden geçin.
Okey.
Bu navigasyon lambası iskele sancak lambaları abi.
Tamam.
Sancak da orada yeşil yanıyor. Burada kırmızı.
Tamam.
Bu courtesy light dediğimizde bizim zemindeki lambalar. Bir tane burada var. Gün ışığı şimdi görünmüyor. İki tane bak arkada var.
Tamam. Tamam, okey.
İki tane de önde var. Ha, bu ne işine yarar?
Yan ledler.
Ha, gece bir şey düşürdün ayağının altını.
Akşam.
Bu aşırı aydınlatmaz çünkü aşırı aydınlatanlar gözünü alıyor bu sefer yani.
Tamam.
Dolayısıyla e, idarelik bir lamba. Bu konsol light.
Sağ ol abi. Konsol light. Konsol.
İçeride hemen üstte dokunmatik. Eline dokunuyorsun yanıyor. Ama bu kapalı olursa o yanmaz, haberin olsun. Ha, bu niye yanmıyor?
Tuvalet bölümünün olan.
Tuvalet.
Tamam.
Tuvaletin içinde.
Okey.
Bu sintina pompan.
Hı hı.
Bastığında sintinede suyun varsa direkt çalışır. Ha, ama sintine pompan direkt bağlı sisteme. Mesela şurada devre kesici var.
Hı hı.
Elektriği kapatacağız ya tekneden çıkarken. Bu kapanmıyor.
Süper.
Bu direkt bağlı.
Otomatik sintineğine bağlı.
Evet abi, otomatik bağlı.
Tamam.
Teknende bir aksilik oldu, su doldu, sintinen çalışacak işte.
Otomatik sintinen çalışıyor. Ben manuel çalıştırmak istiyorum.
Evet.
Oradan çalıştırıyorum.
Manuel çalışmak istersen basıyorsun o kadar.
Tamam. Okey.
Bu U S B soket dediği, şurada bir tane bir U S B soketimiz var bizim.
Okey.
Bunu aktif etmek için.
Tamam. Orayı açmışken.
Sigortalı olsun diye. Heh. Telefon koyuyorsun. Bunun kapağı orada.
Ha, okey, tamam.
Şu, e, bunun, bunun da kapağı da burada bu arada. Buzdolabının içinde.
Tamamdır. Okey.
O sığmıyor diye oraya koydum ben.
Tamam.
Bu water pump dediğimiz pis su pompamız. Water pump dediğimiz e, bizim hem aşağıdaki musluğun çalışması için hem de arkada duşumuzun çalışması için, herhalde musluk açık kaldı aynı.
Musluk açık mı?
Yo, ben buradan da kapatayım.
Tamam.
Aynen. Çalışıyormuş. Onu da görmüş olduk.
Arkadaki duş için o.
Evet, o açık kalsın. Arkaya geçince ben e, duşta göstereceğim onu sana.
Okey.
Bu başka hiçbir işe yaramıyor. Bu ön ve arka.
Okey.
Windlass ırgat. Bu açık olmazsa ırgatın çalışmıyor.
Hı hı.
Ee, önde çalıştırdık. Burada da buradan da çalıştırabiliyorsun abi.
Ha, burada mı yok? Okey, tamam.
E çünkü her zaman orada olamıyorsun.
Tamam, gerdirmiştik. Şey yap.
Bazen burada hem dümende hem rüzgar oluyor.
Tamam.
O yüzden burada da bir tane var.
Süper. Tamam.
Horn, kornan.
Tamam.
Bu ikisi de boş.
Ha, siperler boş. Tamam.
Evet, bunlar boş. Hani mesela atıyorum bunu kendi açık kapı düğmesi var diye biz buna bağlamadık. Ama buraya bir şey bağlarsın yarın bir gün. Sigorta olsun diye buraya bağlayabilirsin. Yani burası açılmadan orası açılmazsa.
Okey. Tamam, süper.
Sigorta, çünkü bunun arkasında sigorta olduğu için bir şey olduğunda bunu zorlamaz.
Hı hı. Tamam, süper. Ses sisteminin sanırım.
Ses sistemi aynen yolda açtık biz.
Tamam, Bluetooth bağlanıyoruz.
Bluetooth.
Okey.
Biraz uzun basılı tutuyorsun. Bu açılıyor. Işığı yandı.
Tamam.
Sonra M Y Northstar diye e, Bluetooth'ta çıkıyor.
Arama moduna ekstra geçmiyorum. Direkt arama modunda.
Northstar diye aynen. Direkt Bluetooth'tan arattır çıkacaktır yani.
Tamam, hemen yapalım.
Hatta arattır.
Bizim için önemli şeyler bunlar.
Tabii tabii tabii.
Şifre herhangi bir şey yok.
Buldu mu? Hiçbir şey istemez. Direkt bağlanır. Ben silmiştim. En son benimki bağlandı yolda.
Tamam.
Ama o.
Tamam, okey.
Birimizden birimiz bağlıyız şu an yani ondan dolayı. Burada başka bir şey yok. Bunlar krom bardaklıkların. Şu subwoofer'ın.
Okey.
Bu da buzdolabın.
Bu ne, bu ne?
Subwoofer abi. Bağlandın herhalde. Acayip bir şey değil ama iş görür bir şey. Öyle hani ultra bir şey değil yani.
Tamam.
Bu da buzdolabın. Güzel soğutur. Bayağı da iyi bir marka buzdolabıdır.
Onu fark ettim. Gelir gelmez ilk ona bak.
Vitrifigo'nun aynen bayağı bayağı iyi bir buzdolabı.
Yemekçi olduğumuz için. Yemek sektöründe olduğumuz için.
<laughs> Eyvallah. Şurası da bizim şey hani e, mot, buzdolabının motoru, yakıt hortumlarının gittiği vesaire, hani bazı tesisatların gittiği yerler.
Buzdolabı bayağı iyi. Buzdolabının motor rezistans var, gördüm. Müdahale noktası diyelim.
Yani kuru kalsın dediğin kullanmadığın eşyaları da kuru.
Şey de koyabilirsin. Okey.
Bu da böyle katlanır.
Bunların kilitleri yok. Direkt kaldırmalı.
Yok böyle direkt böyle abi.
Tamam. Bunlar sabit yan kenarlar.
Evet bunlar sabit.
Tamam.
Geldik arkaya.
Okey. Hemen geliyorum. Soracağım var mı? Baka baka geliyorum.
Tabii tabii sor, keyfine bak abi, hiç sorun yok.
Okey. Geldik. Şunlar.
Onları şimdi hemen gösteriyorum sana.
Bir, önce bir öğrenelim abi.
La oğlum sen bir hiçbir şey bilmiyorsun sen. Çok şey varmış.
Evet abi.
Bu buzdolabının dışında benim verdiğim bir tane buzluk size.
Tamam, iglo. Tamam.
Yani normal buzla çalışıyor bu.
Tamam. Teşekkürler.
Bu da ters oturmamız.
Tamam. Burada herhangi bir.
Bu araya şimdi masamız geliyor. Hatta masamız daha sonra koyayım.
Tamam.
Burada rahat çalışayım. Sonra döndük sintineye.
Evet. En önemli yere geldik.
Evet. Şunda bir işin yok. Bu elektrikli hidrolik pompanın elektrikli pompası.
Beyin gibi gördüm ben onu. Demin gelince açtım.
Ee, motorunu her zaman şu off pozisyonu teknenden çıkarken off'a getir.
Tamam.
Bir koya gittin, motorun çalışmıyor. Bir koyda ses sistemini açtın, buzdolabını açtın.
Hı hı.
İki akünü de bitirme. Ona al.
Evet.
Şu an servis akün çalışıyor. Tek akün.
Tamam.
Ama tek aküde makine çalışmaz çünkü çok güçlü bir makine bu.
Tamam.
Al abi kombine. Makinen çalışır şu an.
Kombindeyken her şey çalışıyor.
Kombindeyken makinenin çalışır. Her şey çalışır.
Ondayken tek aküye düşüyorum ama ses sistemim, duşum gibi özelliklerimi çalıştırabiliyorum.
Evet. Bunları çalıştırabiliyorsun.
Süper.
Eğer olur ya duş e, koydasın, daldın, her şeyi kullandın, aküm bitti. Hiç olmazsa onda olursa bir aküm biter.
Anladım.
Motorunu çalışırsın. Sonra mesela genelde motorun çalıştığı sürece kombinde kullan. Neden? Senin bu kombindeyken motorun iki akünde şarj ediyor abi.
Tamam, bir yandan oto şarj yapıyor.
Evet, aynı anda iki aküne şarj ediyor.
Tamam.
Eğer motor çalışırken tek aküde kalırsan tek akünü şarj eder.
Okey.
Motor abi çok yani ciddi e, saatte yüz amper falan doldurur bu makine. Senin iki tane e, doksan doksan yüz seksen amperin var.
doksan, yüz seksen.
O yüzden her zaman motor çalıştığı sürece kombinde olsun.
Ana sigortamız seksen amperdi baktığım kadarıyla. Ön tarafta baktım.
Irgatın sigortası o.
O ırgatı mı seksen amperdi?
Irgatın sigortası abi.
Tamam. Okey.
Akülerin orada.
Tamam. İki saat.
Yani çok hani zaten senin elleyeceğin şeyler değil.
Tamam.
Bu duş tankın.
Tamam.
Bu da pis su tankın.
Tamam.
Bu botta kolay kolay kimse tuvalet kullanmaz. Çoluk çocuk acil durumlar dışında.
Ya tabii ki de canım.
Dolayısıyla senin onu basman çok zararlı bir iş değil. Merak etme.
Tamam. Tamam.
Burada başka hiçbir şey yok.
Temiz su tankımızı nasıl dolduruyoruz?
Bunlar hep bir...
Arkada.
Hemen arkada onu gösteriyorum.
Arkaya getir. Tamam, okey.
Burada başka kullanacağın senin hiçbir şey yok abi.
Tamam.
Bunlar falan hep bizim müdahale edeceğimiz şeyler.
Okey.
Şamandıramız vesaire. İşte burada işte separatör filtrelerimiz falan var. Benzin su ayırıcı filtreler.
Hı hı.
Bunlar hep bakımlarda bizim kullandığımız.
Arkada mesela şu an dipte çok az su var. Otomatik sintine belli hizaya geldiğinde alıyor.
Onu alamaz. Evet, çünkü hizaya gelmediği için.
Alttaki değil mi? Tamam, okey. Tamam.
Biz onu oraya yıkıyoruz ediyoruz. O su hep bir şekilde kalır orada zaten.
Eyvallah. Tamam, okey. Burada bir filtremiz.
Sintinen başka bir şey yok abi.
Yine aynı şekilde önce altı, sonra yukarısını geldiriyorum.
Evet abi, şöyle gerdirdin.
Doğru mudur?
Tak kapat. Bu kayak demirimiz.
Tamam. Kayağımız geliyor. Özgür Ekşi hediye alacakmış. Tamam.
Böyle bir kayak demiri.
Okey.
Evet, motor trimi en aşağıdayken kullanabilirsin bunu.
Tabii ki de.
Yoksa yükseklik kurtarmaz.
Tamam. Aynen.
Bunda ringo çekemez. Banana çekemezsiniz. Adı kayak demiri.
Tamam.
Neden çekemezsin? Ringo çekersen ringo halatı aşağıya doğru çeker. Suya yapıştığı için hep motorunu sürtersin. Ama kayak ayakta tutulan bir şey ya, böyle wakeboard vesaire. O zaman halat yukarıda olduğu için bununla çekersin.
Wakeboard'da halat düştüğünde motora zarar vermesin yine de kapatmamız lazım değil mi?
E tabi iyi olur.
Tamam.
İyi olur abi. Bu kayak demiri böyle hani aşırı profesyonel değil ama özel kullanım için çok güzel bir alet.
Okey. Tamam, süper yani. Zaten kaç kere yapılacak diye sor da.
Ya çoluk çocuk işleri yapılır.
Yani işte.
Bu böyle.
Tamam.
Bu yakıt dolumun.
Hı hı.
Şu an yakıtınız full. Açıyorsun abi.
Sigaram var elimde.
Evet. Basıncını atmıyor zaten. Buradan dolduruyorsunuz abi.
Hı hı. Okey.
Uzun bir zaman gider yakıtın.
Hı hı.
Ama burada dolum yeriniz olmadığı için tavsiyem e, ha, hava mı?
Tam ağız yapmayalım değil mi?
Kendi havalandırması var onun.
Ha, var mı? Tamam.
Var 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 var. Kapatabilirsin.
Hı hı.
Sadece Çok bitmesini beklemeyin doldurmak için. Çünkü burada yakıt istasyonumuz yok. üç yüz elli litre. Çok bitmesini beklersen doldurması çok yorar seni.
Şimdi oldu başımıza geldi. Bizim yakıtımız bitti.
elli litre falan.
Ertan almayı unutmuş. Ben almadım. Kaldı bu iş.
Hı hı.
Ben bir, normalde Ertan'la biz pompayla koydurmaya karar verdik.
İnşallah.
Küçükkuyu'dan veya Ayvalık'tan.
Olur.
Ama oldu da bir şey başımıza geldi.
Bidonla.
Bidonla koymamda herhangi bir sakınca yok.
Yok hayır. Ben şu an Foça'da, Marina'da benim botum.
Tamam.
Bizim daha yakıt istasyonu açılmadı.
Hı hı. Hı hı.
Biz bidonla koyuyoruz. Ha ne yapıyorum? üç yüz litre doldurmayayım diye elli litre boşaldığında hemen gidip dolduruyorum üstünü ki.
Anladım. Ya ben de büyük ihtimalle aynı taktikle yürüyeceğim.
Doldurması bela çünkü.
Ondan soruyorum sana.
Evet, bu biz bunu böyle kullanıyoruz. Size de tavsiye ederim.
Tamam. Okey.
Şş.
Ya- yağı e, sen bakımlarına koyuyorsun. Onun haricinde hiç benlik durum yok.
O senlik hiçbir konu değil. Sen yağ işine hiç karışmıyorsun.
Tamam, okey.
Makine orijinal fabrikadan yağlı çıkıyor.
Tamam.
O bizlik bir şey.
Tamam, okey.
Bu pis su tankının çıkışı. Yani mesela o tankı orada boşaltmadın.
Tamam. Anladım.
Marina'da vidanjörle açıyorsun abi burayı.
Hı hı.
Vidanjörün buraya uyumlu ağzı oluyor.
Hı hı, biliyorum biliyorum.
Vuf, çekiyor sana. Bu da bir de temiz suyu dolduruyorsun.
Bu da temiz suyumuz. Tamam.
Bu duşu nerede? Ha, duşu da şurada abi.
Oo, süper. Tamam.
Tabii tabii.
Tamam.
Hidroforuna çıkıyor oradan. Şu an çalışıyor ya.
Tamam.
Bunda motorunu yıkarsın vesaire tatlı suyla.
Tamam, motor zaten bol bol yıkamamız gerekiyor.
Yani motoru mümkünse.
Buranın tuz oranı çok yüksek. Kuzey Ege.
Evet abi, o yüzden her botu değil tekneyi de yıkayacağım bol bol yani.
Yani.
Bu arkada başka hiçbir şey yok. Şu direkleri, o az önce dediğim bu direkler ne işe yarıyor onu göstereyim.
Hı hı.
İki tane böyle direğimiz. Böyle geçirdin abi. Birini geçirdin.
Hı hı.
Evet, o tarafı biraz açılıdır. Geriye doğru yatıktır bunun gibi.
Ha, tamam.
Aynen. Bir iki kurcala girer. Girdi bile. Aynen. Sonra o değil. Şu yandakini alacağım. Bu bizim konsol kılıfımız. Bunu e, şeyde atıyorum seyir halindeyken kullanabilir misin? Kullanabilirsin. Ama on beş yirmi knotlardan sonra kumaş bu. Vura vura kopar gider. Yani böyle bir ray bu.
Tamam.
Çok manuel bir sistem.
Yapalım.
Sonra aldım bunu, arkaya geldim.
Evet.
Şurada bir yerde bir heh, burada bağlı duruyor. Hemen sökeyim.
Hı, gerdirmeyi kendimiz yapıyoruz.
Tabi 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 tabi.
Okey okey tamam. Göstermem gerekiyor.
Aldım bunu abi.
Tamam, sıkıntı yok ya. O basit işler.
Olsun. Matafyondan geçirdim. Şöyle gerdirdin.
Tamam. İstediğim gibi gerdim, ondan sonra bağladım.
Sonra koç boynuzuna
Tamam.
böyle gerdirirsin.
Hı hı.
Ayarı sende artık yani. Evet abi. Zaten yönünü anladım. Bir tarafı böyle zımparalanmış oluyor.
Zaten bir tarafı markalı. Onda sıkıntı yok.
Evet aynen. Bir tarafı da ince zımparalanmış.
Aynen.
Heh.
Burada bir sıkıntımız yok.
Aldım bunu.
Hı hı. Tamam, geçeceğimiz noktalar belli.
Bu. Bunun olayı bu abi. Bu kadar.
Okey.
Bitti. Bu da çantası. İşim bitti. Ön tarafa atıyorsun. Ee,
Bu da bir brandamız.
buranın işiniz bitti abi.
Tamam. Şeyleri, kabakları kapatalım mı?
Tabii tabii kapatacağız.
Kapatmayalım.
Ataş devre kesicini kapattın, onların hepsi kapanacak abi.
Kabakları bir çıkartabiliriz ya bir ufak bir.
Çıkarız çıkarız. Şu an yönünü bilmiyorum. Çocuklar nasıl yaptı ama herhalde.
Şöyle bir deneyelim. Bunun bir dikişi vardır abi. Dikişinden camın üstüne gelir o dikiş.
Ha, okey.
Sanırım buluyoruz yavaş yavaş. Ama bu delikler denk gelecek ve takacaksın.
Ana, ana şeyi anladım.
Aynen. Fermuar, aynen. Fermuar da öbür tarafta gelecek.
Şöyle bir göreyim ben yine. Tamam, aralardan geçiriyorsun. Tamam.
Evet evet abi.
Tamam, okey.
Fermuar öbür tarafta olacak.
Tamam. Sıkıntı yok.
Bunu da ön dolaba atarız şimdi.
Tamam. Şimdi
Onu da at. Şu minderi göstereyim. Buraya normalde bir tane tahta giriyor. Tahta nasıl bir tahta abi? Tahtanın zaten şeklinden hemen yerleri belli. Bu e, böyle açılı geliyor.
Aa, birleştiriyor mu?
Evet. İki tane tahta geliyor.
Güreşlermek için.
Tahtanın ucunu buraya sokuyorsun. Bu normal böyle açık yapıyorsun o işlemi. Bu dolabı açıyorsun.
Tamam. Zaten açacağız şimdi.
Evet. Dolabı böyle açıyorsun. Tahtayı buraya sokup buraya koy yerleştiriyorsun.
Hı hı.
Sonra buraya sokup buraya yerleştiriyorsun. Sonra bunu kapatıyorsun abi. Bu minderi açıyorsun. Bu ara komple sana e, çoluk.
Ben anladım. Komple mi oluyor? Peki o tahtam benim ön dolaba sığıyor mu?
Evet, bu ara. Sığıyor, sığıyor. Hepsi buraya sığıyor. Hepsi bu, yeri burası.
Tamam, süper. Tamam, minderler minder her şeyi alıyor ön dolaba.
Hepsi sığıyor abi. Bunu da sığıyorsun. Alıyorsun, bunu da koyuyorsun.
O önemli bir şey.
Güzel bir şey. Unutmuşuz çocuk onu dükkanda. Bunu da alıyorsun.
Üç minder dahil hepsi giriyor.
Evet abi. Şu bu girmez.
Doğru mu? Ha, onu soruyorum.
Bunu buraya atabilirsin.
Tamam.
Burası geniş.
Diğer her minderim oraya giriyor.
E zaten iki, iki tane, bir tane minderim var. O bunun minderi.
Tamam.
Masan, tahtan.
Okey.
Bunların hiç hepsi sabit. Bir şey girmezse patlamaz. Yani bir şey girmezse Allah korusun şurada bir çivi olur. Çiviye girersin, patlar. Ama e, orada seni şu an benim görebildiğim patlatacak bir şey yok. O yüzden çok kolay kolay patlamaz yani.
Aynen öyle. Yanma özelliği
Yanar.
yok.
Yani buraya böyle bikiniyle çıplak tenle oturamaz. Yakar yani. Yakar abi.
Ha, onu sormuyorum. Sigara birisi değdirdi.
Ya değmeyle bir şey olmaz ama dikkat etmekte fayda var.
Hı hı.
Sonuçta şişme bir alet.
Olur mu?
Tabii ki olur abim. Aktif kullanıyor musun? Yeni mi?
Birkaç kullandım.
Tamam. Ee, dönüşte yine sen kullanırsın abim.
Tamam. Bir gidelim biz de.
Şu an dalgayı yandan alıyorsun.
Hı hı.
Tabii bu küçük dalga olduğu için bizim botumuzu çok etkilemiyor.
Hı hı.
Ama bu dalga büyür.
Tabii.
Sonuçta her gün de böyle değil.
Tamam.
Mesela ne yapacaksın? Hem e, yandan aldığın için ıslanacaksın.
Hı hı.
Ulan diyeceksin ben ıslanıyorsam değişik bir hareket yapmam lazım.
Hı hı.
Dalganın biraz üstüne doğru kafanı çevir.
Bu sefer evet abi.
Çapraz al diyorsun. Tamam.
Yani tabii ki büyük dalgada doksan derece böyle dikine alamazsın. Çünkü kafayı kaldırır, indirir, tuhaf hafif çapraz. Hatta biz bazen ne yaparız? Açıktan gider, şuraya gideceğiz belki, şu adaya göre sonra oraya gideriz.
Evet. Okey.
Çünkü hani o duruma göre kendimizi ayarlamamız gerekir. Mesela bu dalga bize bir şey yapmaz.
Hı hı.
Abi hızlanabilirim değil mi biraz? Dalga hafif iskelemizden geliyor. Tamam, ben o kadar hızlanmayacağım abi.
Gerek yok zaten çok hızlanmaya yani. Gölgede sökmedik ya.
Aynen aynen. Northstar Orion sekiz teslimatımızı tamamladık. Çanakkale Asos'tayız. Ee, yine bir güzel görüntüler yakaladık. Ee, Orion sekiz ve tüm videolarımız için bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.